<laughs>
Merhaba karıcığım.
Merhaba kocacığım. Bakıyorum da artık teleskobu saklamak yerine onun arkasına saklanmayı tercih ediyorsun, ha?
Ne yapalım? Teknoloji gelişti karıcığım.
Hmm, ne yapıyorsun?
Hiç, biraz canım sıkıldı. Şöyle etrafa bakıyordum.
Hmm. Onunla etrafa bakılmaz Avni. Onunla gökyüzüne bakılır Avni. Tanıştırayım, kendileri teleskop olurlar.
Ha, teessüf ederim karıcığım. Bu geldiğinden beri bunun adı periskop.
Ha, pardon, çok affedersin. Ee periskop, söyle bakalım bugün periler nasılmış? Söyle bakalım Avni, bugün periler nasılmış?
Şey, bugün etrafta pek peri meri görmedim. Tek gördüğüm peri Betüş Hanım. Az evvel Sadık Bey'le geldi. Çocukları karşılarına aldılar, konuşuyorlar.
Hay Allah. Görüyor musun, çok üzüldüm şimdi. Keşke bir dinleme cihazın olsaydı da ne konuştuklarını da duysaydın değil mi Avni? Avni, senden bir şey istiyorum hayatım. Allah nimet aşkına yarın geceliğin olsun. Şu perileri aklından bir çıkarır mısın lütfen?
Niye? Yarın gecenin ne özelliği var?
Yarın yılbaşı gecesi hayatım. Ve ben muhteşem organizasyonların kadını Suzan çok güzel bir yılbaşı programı yaptım. Sana sormadan ama olsun, gene de güzel oldu. Peri komşumuz ve kocasıyla beraber hepimiz, yani şu takım taverneye gidip eğleneceğiz hayatım. Ve karın olarak senden ufacık bir ricam, daha doğrusu bir şartım olacak.
Ö- öyle mi?
Öyle. Yarın gece perileri aklından çıkaracaksın, unutacaksın Avni. Olur mu?
Ee, ya, ama tam tam tamam peki söz. Ee, yarın akşam yılbaşı gecesi olduğu için perileri aklımdan çıkaracağım, söz veriyorum, tamam.
Sahi mi?
Evet sahi. <laughs> ya, ya, ya yalnız peki çocuklar ne olacak?
Yani zannedersen Betüş şu an o konuyu konuşuyor onlarla. Yani çocuklar mızmızlık etmezlerse Dudu Hanım ya da Eda bakacak onlara.
Hmm.
Ne?
Dudu Hanım ve Eda Hanım, yani periler yarın çocuklara bak. O zaman ben gelmiyorum. Sözümü unut, ben gelmiyorum, tamam mı? Ben, ben benim ayar yapmam gerekiyor.
Ben sana bir ayar çekerim buradan. Saçmalama, ne demek gelmem? Hele bir gelme Avni. Hele bir gelme. Ben de bunu senin, senin kafanda parçalarım.
Ee, şey çocuklar nasıl karşılayacaksınız bilmiyorum ama eğer sizin için bir mahsuru yoksa anneniz ve ben Avni Bey ve Suzan Hanım'la birlikte bu yılbaşını dışarıda geçirmek istiyoruz.
E, kimse bir şey söylemeyecek mi?
Ben gitmenizi istemiyorum. Evde yalnız kalmak istemiyorum.
<laughs> Çilekçim, eğer tek sorun senin evde yalnız kalmansa böyle bir sorun yok ortada. Çünkü Cem evde, Ceren evde, sonra Tuğçe gelecek, sonra Kerem gelecek ya.
Cem? Ceren? E, e, siz bir şey söylemediniz.
Şey, tabii biz de ilk defa bir yılbaşını yalnız geçireceğimize üzüldük.
Yani bilmiyorum. Çok üzüldük.
Evet.
İyi, e, madem öyle çocuklar, <laughs> gitmemiz şart değil ya.
Sizinle olmamızdan mutlu olacaksanız gitmeyiz olur biter.
Yaşasın.
Yo yo, yani sırf biz istiyoruz diye evde oturmanız olmaz. Bu tamamen bencillik.
Yani belki de biz büyüdük. Evde yalnız kalabiliriz. Hayır, ben kalmam.
Aa, çocuklar, yani birinizin bile bunu istememesi zaten bizim için yeterli, tamam mı?
Hiçbir şey sizin isteklerinizden daha önemli değil.
Aa, yapma Çilek. Bir gün bırak da Betüşler de eğlensin.
Hem biz çok eğleneceğiz. Seni de yalnız bırakmayacağız.
Vallahi çocuklar, biz fikrimizi söyledik, artık sizler kendi aranızda karar vereceksiniz.
Siz ne karar verirseniz biz ona uyarız.
Merak etme baba, biz aramızda anlaşacağız.
Yukarıda biraz konuşalım Çilek ha?
Hani sen ispiyoncu değildin?
Bakalım ne karar verecekler.
Bilmiyorum ama onlar karar vermeden önce annemle konuşmasam iyi olur. Kadıncağızın da programını bozmayalım boşu boşuna.
Yani.
Ay evet evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.